Bu şerefsizi öldürmek arkadaşlar bana farz oldu. İsmini görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile Lite ile yine karşınızdayız. One minute diyoruz ve pilota dalıyoruz. Bakalım pilottan sağ çıkmaya çalışacağız ama çıkabileceğiz mi? O da var. Evet, şurada bir D P var herhalde. D P'nin üstüne bir çekelim. Görünürde bir kişi geliyordu ama tahminimce o karşılara indi. Herhangi bir hareketlilik yok. Evet, <laughs> geldim tekrardan. Şey, son iki bir tarafta dursun bakalım arkadaşlar. Kolsuzluk yapmayalım şimdi S on iki kullanarak.
Enemy. Enemy down.
Botçuk. Seni bir bitirelim de ses yapmasın. İşe yarar bir şey yok. Çantayı almadık. Şunları bir alalım. A K ya da M yedi yüz bulursak güzel olur. D P'yi pek sevmiyorum arkadaşlar. Mermileri çok yavaş gönderiyor. Tamamdır. Yeleğimiz hemen var. İşte yine bir kolsuz daha arkadaşlar. Bot. Botta Scar vardı. Şu botu bir temizleyelim.
Enemy. Enemy down.
Evet, şuradan bir çıkalım. Daveti de kabul edelim. Yanlış anlaşılmalara sebep olmadan.
Ve buradaki karaktersiz nereye gitti arkadaşlar? İnerken bizimle beraber geliyordu. Ya da farklı bir yere mi gitti acaba? Bizim yanımıza gelmedi mi? Hmm, aracı alıp gitmiş ya adam. Ya da ismimizi gördü ondan mı gitti acaba? O da olabilir. Şöyle bir koşmaya başlayalım. Yediğimiz yemekleri bir eritelim öncelikle. Hmm. Arkadaş buradan geçen yargıyı dağıtmış da geçmiş ya. Bunlar botlara benziyor. Evet. Burası bot. Aman Allah'ım Turtle. Ne can yakar. Düz yolda zor koşuyoruz arkadaşlar. Kaykaydan buraya nasıl gidelim? Abi niye ses verdin ki sen ya? Kurban oldum.
Enemy. Enemy down.
Ya bot sen misin ya? Bizi yolumuzdan ettin var ya. Düştü fişekler. Hadi bebeğim gel bana diye tekrar. O araç lazım buna.
Enemy.
Bırak, bırak aracı, bırak aracı. Uzak fight'a girmek istemedim var ya, yakından dedim gireyim. Kaçtı ya. Hayır, hayır.
Enemy.
Abi niye kaçıyorlar ki bunlar? Korkanın çocuğu olmaz derler ama bunlarınki oluyormuş meğerse. Kaçtıklarına göre. Oh my god.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Şu M dördümüzü bir alalım. Yani fişek de almışlar. Ya ne son ikisi ya? Ben de diyorum ki niye bu dipçik gelmedi? Yanıyorsun Saffet abi. Ama yapacak bir şey yok.
Enemy.
Ya nasıl çaldın ya? Şerefsiz.
Enemy. Enemy down.
Öğretmediler mi sana abinin kili çalınmaz diye? Komp var mı bu arkadaşımızda? Sonunda kurtulduk var ya.
Enemy. Enemy down.
Size de geleceğim arkadaşlar. Sakin. Relax. No problem. Aman tanrım. Ama güzel yere çökmüşler var ya. Sanki bir ayak sesi aldım burada. Aynen.
Enemy. Enemy down.
Osman, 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 Osman. Osman zaten can çekişiyoruz Osman.
Osman'da komp varmış. Kompu alalım bir. Ne var var başka bir şey yok fazla. Neyse şuradan bir çıkalım. Onlar tahminimce orada değiller artık. Eve gitmiş çıkmışlardı. Hayır. Yukarıda yine ya. Tam bir karaktersiz ya bu çocuk. Kitimiz iki tane kaldı. Biraz sargı dönelim. Aman tanrım. Aman tanrım. Arkadaş. Yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et diyor gövdeni dursun bayasızca akın. Şöyle bir sis atalım arkadaşlar şuraya. Sisimiz açıldı ve koşmaya devam ki. Koşmaya devam ki. Hop, yeterlidir bu kadar. Hassiktir. Yapma yapma yapma. Yapma yapma. Yapma lan yapma Azadi ya.
Enemy down.
Azadi. Kanki kardeşimsin ya. Gel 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 çabuk ol. Hızlı bir şekilde baba. Ama arkadaşlar yani gerçekten de böyle bir talihsizlik, yani böyle bir şanssızlık olamaz.